İstanbul Esenyurt'ta aynı binada oturan iki kardeş arasında gürültü tartışması çıktı. O tartışma cinayetle noktalandı. Ağabey silahla kardeşini öldürdü. Aile sinir krizi geçirdi.
Gürültü yapmıyorum dedi, kardeşini hayattan kopardı. Cinayetin adresi İstanbul Esenyurt oldu.
Korkunç olay işte bu apartmanda yaşandı. İddiaya göre Erhan İba üst katta oturan ağabeyi Ahmet İba'nın kapısını çaldı ve çok gürültü çıkardığını söyledi. Bunun üzerine iki kardeş arasında tartışma çıktı.
Ağabeyi Ahmet İba gürültü yapmadığını söyledi, kardeşinin kapısından gitmesini istedi.
Tartışma giderek alevlendi. Ağabey Ahmet İba silahını alarak kardeşinin yanına gitti ve iki el ateş etti.
Ahmet İba silahını çekti. Tartışma ve silah sesleri yankılandı binada. Kurşunların hedefi olan Erhan İba merdivenlere düştü.
Silah seslerini duyan komşular kapıya çıktı. Kardeş Erhan İba'yı kanlar içerisinde yerde yatarken gördü. Hemen durumu polise haber verdi.
İhbar üzerine sağlık ekipleri geldi. Erhan İba'nın hayatını kaybettiği belirlendi. Kardeşini öldüren Ahmet İba silahla birlikte polis merkezine götürüldü. Erhan İba'nın cenazesi binadan çıkarıldı. Tabutu gören yakınları sinir krizi geçirdi. Cenaze otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.